Benim şöyle bir şey tabii ki. Hı hı. Yani o yüzden problem orada zaten. Yani ama benim e, yani ben eleştiri yaparım ama yıkıcı bir eleştiri yapmam.
Tamam. Eyvallah.
E, ama e, teklifi de yaparım. Yani sadece tenkit değil. Ben o, onu şunu söylüyorum.
Hı hı.
Yani bunu herkes bilir. Tayyip Bey de bilir, bakanları da bilir. E, yani herkes bilir yani e, yukarıda.
Sizin duruşunuz biliniyor hocam zaten yani.
Tabii tabii. Şöyle e, yani ben külliyeye gitmedim daha.
Hı.
Gitmem mümkün değil benim külliyeye. Niye? Şunun için. Biz oradan kaybediyoruz. Masa, Kasa ve Nisa'da imtihanı kaybettik.
Masa, Kasa ve Nisa'da imtihanı kaybettik.
Kaybettik.
Yaz bunu Ömer'im.
Tabii. Yani dolayısıyla benim Tayyip Bey'in orada beni görüp de sende mi Yusuf Kaplan e, diye yıkılmasını istemiyorum. Ben o anı yaşatmak istemiyorum o adama.
Hmm. Çalın bunu hocam. Niye?
Niye?
Çünkü saraya yakın olma babında.
Çünkü tabii yani biz ilim adamıyız.
Ha. Yani bizim kadim geleneğimizde ilim ehli saraya gitmemiştir.
Tabii. Tabii. Ya biz ilim adamıyız, fikir adamıyız.
Eyvallah.
Yani ilim adamının, fikir adamının siyasetin peşinde koşturması ne demek? Hakikatten eser kalmaması demek. Yani siyaset araçtır, hakikat amaçtır.
Hı hı.
Yani ilim adamı dediğimiz kişi, fikir adamı dediğimiz kişi eğer siyasetin peşinde, aracın peşinde koşturursa e, araç amacın önüne geçer, hakikatin önüne geçer. Ortada ne siyaset kalır ne hakikat.